Merhaba, ben Tugay Tuş. Ee, bu dersimizde içerik türlerini e, genişletmeyi göreceğiz. Şimdi Drupal'da içerik türleri e, ciddi bir esneklik sağlıyor demiştik. Fakat e, şöyle bir durum var. Bu içerik türü alanlarını genişletmezsek e, çok bir anlamı olmayacaktır. Şimdi burada içerik türünü nasıl genişletebiliriz ve içerik türlerine hangi alanları verebiliriz? Bunları bir öncelikle inceleyelim. E, Drupal'da içerik türlerine e, tarih, link, e, metin, dosya, e, resim, tam sayı, uzun metin, e, text field gibi alanların tamamını e, verebiliriz. Tabi bu alanların dışında verebileceğimiz alanlar da var. Örneğin e, drupal nokta org'a girip proje sayfasından e, link modülünü veya drupal nokta org project date modülünü indirdiğimiz zaman bu modüllerle birlikte e, bunları e, çekirdeğe dahil ettiğimiz zaman tarih veya e, diğer ekstra alanları, takvim alanlarını e, Drupal'da e, ekleyebiliriz. Content Construction Kit'e, yani field'a, alanların içerisine. Şimdi burada bir içerik türü oluşturalım hemen. Dizi diyelim. Eğer e, içerik türünü e, eklemeyi bilmiyorsanız bir önceki dersten bunu e, görebilirsiniz. Şimdi burada e, etiket alanına e, başlık etiketine ne girelim? Dizi adı. Diğer hiçbir alana dokunmayalım. Yayınlanması için tamam. Çok şey yapmayalım. Şimdi burada bir dizi diye bir e, içerik türümüz var. Tabii bu içerik türünü e, genişletiyorken şöyle yapacağız. E, buraya e, dizimizin, şimdi bu dizi ve dizi açıklaması kısmı body alanını kullansın orada. Bir e, ne girelim? Liste alanı girelim. Örneğin yapım diyelim. Tabii Türkçe karakter kullanmayalım. Ee, Şimdi burada yapım e, alanına e, bu dizinin yerli mi e, yabancı mı olduğunu, tabanca ne? Yerli veya izin verilen değer listesinden yerli mi yabancı mı? Yerli, yabancı veya e, seçilmemiş e, kısmından kullanıcı e, bir tanesini seçebilsin. Yerli veya yabancı olarak seçebilsin. Eğer bu değerleri sınırsız yaparsak ikisini birden seçebilir ama biz böyle bir şey istemiyoruz. E, bir tanesini seçebilmesini istiyoruz. Buraya bir de kapak diye bir field girelim ve bu field'ın resim alanı ekleyelim. Kapak e, diye bir alan varmış. Bunu değiştirelim. Cover yapalım. Evet. Bu cover alanı eğer gerekli olarak seçilirse, gerekli tiki tıklanırsa seçilmek zorundadır. Doldurulmak zorundadır. Yani bir e, dosya resmi, e, bir e, resim dosyası yüklenmek zorundadır. Lütfen dizinin kapak fotoğrafını yükleyiniz. Diyelim. E, izin verilen dosya uzantılarını hangi e, formatların izin verileceğini seçeceğiz. Burada en çok e, görsel çözünürlüğünde ise e, maksimum hangi pikselde, en düşük hangi pikselde resmin boyuttan e, olacağını belirliyoruz. Maksimum dosya büyüklüğünü de byte cinsinden, e, kilobyte cinsinden, megabyte cinsinden kaç megabyte olarak yükleyebileceğini e, belirliyoruz. Resim ön izleme stili ise bu resmi ön izlerken hangi biçimleri kullanacağını belirliyoruz. Burada ise kullanıcının kaç adet resim yükleyebileceğini belirliyoruz. Fakat biz bir tane istiyoruz bunu da. Şimdi bunu kaydedelim. Evet, bu da tamam. Şimdi burada e, listeyi de yaptık. Şimdi bir içerik ekleyelim.
İçerik ekle kısmından diziye seçelim. Evet, bakın. Dizinin yapımı yerli mi yabancı mı? Yerli. Dizinin cover fotoğrafı. Hemen masa üstünden şöyle logomuzu yükleyelim. Dizinin adı Kurtlar Vadisi Pusu diyelim ve kaydedelim. Evet. Şimdi ana sayfaya gelelim. Ana sayfada şu an tam metin görünmüyor. Bunu zaten daha önce yapmıştık. Oradan edinebilirsiniz. Yapım yerli, cover resmi, açıklaması ve Kurtlar Vadisi Pusu dizinin adı. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var. Yapım hepsi altında çıkıyor fark ettiyseniz. Bunu ise görünümü yönet kısmından, girdiğimiz içerik türüne ait görünümü yönet kısmından ee, cover'ı veya yapımı satır içinde, cover'ı da satır içinde alalım ve kaydedelim. Şimdi özet görüntüsünde body'ye de alalım. Ana sayfaya gelelim. Şu an özet görüntüsünde de e, bizim alanlarımız görünüyor. Fakat burada şöyle bir sıkıntımız var. Evet. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Evet. Gördüğünüz gibi yapım yerli. Cover şu an bu önünde fakat resmin boyutundan kaynaklanıyor. Ve diğer bilgiler var. Şimdi alanları yönet kısmından burada e, ya da herhangi bir diğer alanları siz kendiniz deneme yanılma yöntemiyle e, halledebilirsiniz. Sadece şunu göstermek istiyorum. Şimdi burada içerik ekle dediğimiz zaman, dizi türünü seçtiğimiz zaman şöyle bir sıkıntımız var. Dizi, body, işte yapım ve resim altta geliyor. Bunu şu şekilde yaparsak, yapımı ve cover'ı üste alırsak ve kaydet dersek içeriğimiz burada da değişecektir.
Gördüğünüz gibi şu an üstte aldı. Content Construction Kit adıyla ilk etapta yayınlanan ve Drupal yedi ile çekirdeğe dahil edilen alanlar eklentisiyle Drupal'da e, istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Ve tabi bunun biçimini, satır içi mi, satır dışında mı, işte görüntüleme ayarlarını, tüm içeriği mi, örneğin nasıl görüneceğini, özet görüntüsünde alanların nasıl görüneceğini ve alanlara hangi alanları ekleyebileceğimizi bu dersimizde gördük. Diğer alanları kendiniz deneyebilirsiniz. E, hepsini çünkü yaparsak çok uzun olacak. E, bir sonraki dersimizde e, Drupal'da kategorizasyon sistemini anlatacağım, taksonomi sistemini. Link alanını ve diğer e, Content Construction Kit'e Field A P I olarak e, eklenen eklentinin diğer alt eklentilerini de kendiniz drupal nokta org'un proje sayfasından bulup kurarak çok rahat bir şekilde tecrübe edebilirsiniz. E, bir sonraki dersimizde görüşmek